Başta şunu vurgulamam gerekir ki hiç kimse psikolojik ve fiziksel tacizci narsist bir partnere sahip olduğu için suçlanmamalıdır veya utanç duygusuna kapılıp kendisine yüklenmemelidir. Böyle bir ilişkide narsist tarafından kur yapma aşamasında sağlanan enerji ve ilgi herkese iyi gelir, aşırı güzel hissettirir. İlişkide kurban olan veya olmuş her insan bu enerji ve ilgiden rahatlıkla kaçamaz. Bugün bu videoda narsistik bir ilişkide erkenden kendini sağlama alman için bazı bilgiler vereceğim. Bilgi ve deneyime sahip olunca fark edilmesi çok daha kolay hale gelen istismarcı bir ilişkiye dair bazı uyarı işaretleri var. Yaşadığın bu ilişki kötüye gittiğine dair daha fazla taahhüt ortaya çıkmadan önce söyleyeceğim bu ipuçlarına dikkat etmeni öneririm. Az sonra söyleyeceklerim kibar olmaya çalışırken bile her şeye rağmen belirgin olabilen istismarcı bir narsistin kontrolcü eğilimin çok güçlü işaretleridir. Yoğunluk ve aşırı derecede kontrol sağlamaya çalışan bir partner. Bu partner genellikle yaşamını hemen hemen senin etrafında düzenler. Bu çok fazlalık kabul edilse bile gurur vericidir. Genellikle tatiller, kaçamaklar ve eğlenceli geziler için ayrıntılı planlama vardır. Tarihler aşırı ayrıntılıdır ve sende bir yükümlülük duygusu yaratabilir. Bu kişi aniden senin önceki aktivitelerine çok ilgi duyabilir ve seninle birlikte katılmak isteyebilir. Bunun yanında seni o kadar meşgul edebilir ki her zamanki günlük rutin davranışlarını sürdüremeyebilirsin. Hediyeler ve diğer güzel şeyler çok fazla ilişki içinde yer alır. Hediyelerini ve planlarını kabul etmek ve beğenmek için güçlü bir baskı hissedebilirsin. İkinci olarak böyle bir ilişkide sürekli temas kurma ihtiyacını partnerinde gözlemlersin. Bu sürekli arama, uzun telefon görüşmeleri, tüm randevu ve görüşmelerde sana eşlik etmekte ısrar etmek, seni iş yerinde ziyaret etmek ve benzeri şeyler olabilir. Seninle hemen iletişime geçmeyince panikler veya öfkelenirse bu gerçekten çok güçlü bir uyarı işaretidir. Şiddetli duygusal bağımlılık ve öfkeli bağlanmanın habercisidir. Bu ilgi iyi hissettirebilir ancak iyiye alamet değildir. Kulağa romantik gelmese de sağlıklı bir adam partnerini tamamen kendisine odak merkezi yapmaz. Bunun yanında başka ilgi odaklarında karışabilir. Bir diğer uyarı işareti ise nedensiz kıskançlık. Partnerinin seni nedensiz yere aşırı kıskanmasının sebebi sağlıklı bir sevginin belirtisi değildir. Zira kendini ifade etsen de bu durumdan zor kurtulursun. Nedensiz kıskançlığın altında yatan sebep kendini ifade eden tüm kadınlara kızgın bir bağlılıktır.
Dördüncü olarak erken bağlanma baskısı. Bu evlenme, birlikte yaşama, birlikte mülk satın alma veya çocuk sahibi olma arzusunu içerebilir. Narsist kişi olmadık yerde bağlılığın var olduğunu varsayabilir veya bu konuda ısrar edebilir. Senin böyle bir durum yaşaman onun sahip olduğu doğrudan ve tam kontrol arzusunun bir kanıtıdır. Yine bir diğer işaret olarak hayata karşı suçlama yönelimi. Olumsuz bir şey olduğunda biraz üzülmek anlaşılabilir. Ancak duygularını, yaşam durumunu ve rahatsız edici eylemleri için diğer insanları, özellikle önceki partnerlerini suçlamak, diğer taciz edici davranışlarla yakından ilişkilidir. Ve sonraki güçlü işaretimiz bu kişinin gerçek olmayacak kadar iyi olmasıdır. Yeni bir ilişkiye başlarken herkes elinden gelenin en iyisini yapmaya çalışır. Ancak asılsız olduğu ortaya çıkan görkemli iddialar bir uyarıdır. Misal olarak özellikle ilgilendiğin bir alanda çok fazla bazı isimleri tanıdığını söyleyebilir. Ve bunlar ünlü insanlarsa doğrulaman zor olur. Yalnızca bir isimden bahsetmek, adı geçen kişinin adını veren kişiden hoşlandığını ima etme eğilimindedir. Ancak bunun tersi de doğru olabilir. Elbette bunu doğrulamak asla kolay olmaz. Aynı şekilde diğer insanlardaki izlenimleri yönetmeye güçlü ve manipülatif bir ilgi gösterdiğine tanık olmak da bir uyarıdır. Bunu onlara yapıyorsa sana da yapıyordur. Ve tabii ki bir diğer işaret izolasyon. Bu durum genellikle aşamalı bir süreç içinde gerçekleşir. Bu konuda önceki anlattıklarıma istinaden daha farklı bir örnek vereyim. Sen partnerine bir arkadaşın hakkında şüphelerini dile getirdiğinde veya partnerin onun hakkında eleştirel bir bakış açısına sahip olduğunu hissettiğinde çok hızlı bir şekilde ortaya çıkar. Narsist kişi çoğu zaman senin arkadaşın hakkında hoşlanmadığını ya da o kişinin senin üzerinde kötü bir etkisi olduğunu söyler ve onunla konuşmaman konusunda ısrar eder ve seni insanlardan bu şekilde soyutlar. Sonraki işaretimiz ise partnerinin güven ve ihanet hakkında sık sık konuşması ve tartışması. Bu maddeye yönelik şunu söyleyeyim. Burada saydığım ve sayacağım maddelerin de çoğunu partnerin taşıyorsa şayet, o zaman bu kişinin güven ve ihanet hakkında tartışmasının amacı kötüye kullanımın, yani senin iyi niyetinin suistimal edilmek için meşrulaştırılmasının başlangıcıdır. Yine bu kişi senden bir şey istediğinde sevecen tavırlar sergiler. Bir şey talep ederken dostane tavır sergilemek yaygındır. Ancak nankörlük, samimiyetsiz tavırlar tamamen abartılı bir dostluktur. Bu abartılı dostluk talep edilen kişiden hayır deme seçeneğini ortadan kaldırmayı amaçlar ki böyle davranışlar oldukça aslında soğuk görünür. Narsist insan ne pahasına olursa olsun istediğini elde etme iradesini gösterecektir.
Yine önemli bir diğer işaretse kendisini aldatan önceki partnerlerini tarif eder. Durum böyle olsa da, yani kendisinin aldatıldığını söylese de büyük olasılıkla patolojik kıskançlıktan kaynaklanan hayal gücünün bir parçasıdır. Ve buradaki özelliklerin çoğunluğunu gösteren bir erkek birden fazla eski sevgilisinin kendisinin aldattığını bildirirse büyük olasılıkla senin de aldatacağına inanacaktır. Ve bir başka işaret, sana kur yaparken eski sevgilisine geri dönmeye çalışır. Açıkça ima edilen istismarın yanı sıra bu narsist bir partnerinin bir ilişkiyi bitirme hakkına sahip olduğuna gerçekten inanmadığının kanıtıdır. Narsist kişi bir ilişkiyi bitirilmeye zorlandıktan sonra seninle çok çabuk bir ilişkiye girmesi demek, biri kendisinden ayrılmaya çalıştığında ne kadar çaresiz hissettiğinin kanıtı olabilir. Bir başka işaretimiz ağzının sıkı olması. Kaba kuvvetten sonra gücün en etkili ikinci yapı taşı, başkasının bilmediği bir şeyi bilmektir. Narsist insan seninle kendi hayatıyla ilgili dürüst bilgi paylaşmaz. Ya da paylaşırsa dediğim gibi bunlar yanlış veya çarpıtılmış bilgilerdir. Sen kendinden ona bilgi verdiğin kadar acaba onun kendi hayatıyla ilgili de bilgi sahibi misin? Bu soru senin ilişkinde önemli bir rol oynayabilir. Yani kısaca ilişkide ağzı sıkı davranmak, iktidarı ele geçirmek adına sade bir girişimdir. Bu insan başkalarıyla işbirliği yapmakta zorlanabilir. Her işbirliği fırsatı ortaya çıktığında işbirliği yapmamak için güçlü bir neden verilir ve ilk başta bu olaylara karşı bağımsız, uyumsuz bir duruş gibi görünebilir. Buna istinaden zaman geçtikçe işbirliği yapmaya neredeyse hiç istekli olmamak, her şeyi kontrol edilme açısından görme eğilimini de akla getirir. Sık sık iş değiştirmek, kronik işsizlik veya kendi başına çalıştığı bir işte çalışmak zorunda kalmak, işbirliği yapmamanın bir işareti olabilir. Ve son işaret olarak aşırı ruh hali değişimleri. Ruh hali değişimleri anidir ve aşırıdır. Üzgünden bir anda mutluya geçebilir. Bu duygu dalgalanmaları insanlardan memnun olmaktan şüphelenmeye ve insanları suçlamaya doğru gider. Burada bitirmeden önce bir hatırlatma yapmak isterim. Her insanın kusuru vardır. Bunu hepimiz biliyoruz. Senin partnerin buradaki 2-3 tane veya 4 tane özellik gösterdi diye endişeye kapılmana gerek yok. Ama ben burada 14 tane özellik saydım. Partnerin 8 veya 9'dan fazla özellikleri bir arada taşıyorsa bu konuda aşırı dikkatli olmanı ve önlemini almanı tavsiye ederim.